BlackSheep MotoGarage'dan herkese selamlar. Ben Yiğit. Bugün yanımda NK450 ile beraber Toprak var.
Ben de Toprak, memnun oldum.
Hoş geldin Toprak.
Hoş buldum.
Bu senin ilk motorun değil.
Yok, bunun öncesinde 250 NK'yı kullanıyordum.
Bundan önce sadık bir CF Moto NK sürücüsün.
Evet, ondan çok memnun kaldığım için zaten 450'ne geçmeye karar verdim.
Çok enteresan. Biz NK'nın hep kötü yanlarını, kroniklerini biliyoruz. Kötüler daha hızlı yayılıyor. Dolayısıyla bu videoda Toprak NK250 ve NK400 arasında böyle ufak kıyaslamalar yaparak motoru bize anlatacak.
İkisini de karşılaştırma olarak. Şimdi ilk öncelikle 250 NK'yı 2023 yılında almıştım. 2 sene kullandım 2025'e kadar. Yaklaşık bir 15.000 kilometre falan kullandım. Üstünde durdum. Yani herkes diyor ki çok sorunu var, çok kronikli motor.
Evet.
Yani ama ben sadece yağmurda fan açması dışında bir problemi yaşamadım. Onu da zaten servise gittiğim zaman beynine ufak bir yazılım attılar. Orada hallettiler onu. Yani onun dışında bir problemi yapamadım. Her hafta işte motorumu yıkadım. 1,5-2 ayda bir yağlarını değiştirme. Güzel şekilde kullandım. Bana bir arıza çıkarmadı. Ben de memnun kaldığım için dedim ki 450'sine geçeyim.
Çok güzel yapmışsın. Memnun kaldıysan memnun kalmaya da devam edersin umarım.
Evet.
Keşke zaten hiçbir sorun çıkartmasa, hiçbir kroniği olmasa, internette de olmadığı için yayılmasa.
Herkes biraz motorun düzgün baksa yani. Bakımıyla falan ilgilense.
Videoya başlamadan önce, eksilerimize geçmeden önce kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Abone olursanız çok güzel olur. Çok seviniriz.
Toprağı kırmayın arkadaşlar.
Lütfen.
Evet, geleneğimizi bozmuyoruz. NK450'nin eksileriyle bize ilgili ne anlatmaya başlayabiliriz?
İlk eksilerinden başlayayım. En büyük problemi zaten CF Moto'nun klasiği. SR'da da, NK'da da. Artçı selesi. Yani düşmanınızı bindirin ya.
Artçı selesi yok.
Bir 15-20 dakika kullandıktan sonra kesinlikle çok ağrı yapıyor, acıtıyor.
Motorun grenajı artçı selesinden daha yumuşak.
Evet, kesinlikle. Bu 450 NK'nın ikinci büyük problemi de arka freni kilitlemesi. Arka fren belli bir yerden sonra şişiyor ve hani bastığınız zaman basılmıyor. Biraz sert basmanız gerekiyor 3-4 seferden sonra.
Balata mı şişiyor?
Yüksek ihtimalle balata şişiyor.
Değiştiren var mı balata hiç?
Yok, hiç değiştiren olmamış balatayı. Sadece 10.000 kilometreden sonra işte ağır bakımdan sonra değiştirenler olmuş.
Ya bunun
Balatadan ziyade şeyden olabilir mi acaba? Hidrolik sıvısının DOT 5.1 en yüksek sıcaklıkta çalışıyor. DOT 4 bir düşük sıcaklıkta.
ya zaten 3 sebebi olabilir.
Evet.
Balata, hidrolik, fren pompası. En ucuzundan başlarsın değiştirmeye. Fıt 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 diye gidersin. Ama zaten garanti kapsamlı bir motor olduğu için ellememek daha mantıklı oluyor.
Evet, garanti daha yeni.
Ya bu yeni kasası galiba. Kaç model?
Evet, yeni 25 model.
25 model. Çünkü ön kafa grenajı falan değişmiş, böyle daha yakışıklı olmuş.
Evet, biraz. Aslında bir farklı daha kasası var da SR'ların mesela beyaz renk. Ama onlar daha Türkiye'ye geldim gelmedi bilmiyorum. Ben hiç görmedim.
Kafa gidon tasarımı hariç geri kalan her yer, şunları da çıkarırsak zaten SR.
Evet. Aynen öyle SR. Ya sadece küçük biraz daha farkı SR daha racing olduğu için öne yatık.
Oturuş pozisyonu, duruş pozisyonu.
Bir de bir tık daha deposu küçük. Bunun deposu SR'ın deposundan genel olarak daha büyük.
Burada naked olmanın avantajını kullanıyor.
Evet, tabii ki de naked şehir içi kullanımda özellikle. Hani
Ama yine de normal bir oturuştan ziyade daha böyle sporta yakın bir oturuşu var. Bir tık.
aynen öyle yani yine bir tık daha öne doğru geldiğini hissediyorsun tabii. O da bir saat falan kullandıktan sonra aktif olarak bir de şehir içi ise işte sürekli vites at, indir, frenle.
Yoruyor mu seni o?
Onda biraz yoruyor. Ne yalan söyleyeyim.
Vitesleriyle ilgili çünkü ben birkaç bir şey duydum.
Seni üzen, rahatsız eden bir şey var mı?
Yani beni 250 üzen oluyordu. 250 hani çok sertti. Hani ekstra baskı yapmak gerek her ne kadar uğraşsam da. Hep full bakımını aksatmasam da. Ama bunda hani vitesler hani yağ gibi geçiyor, akıyor, kayıyor. Motor freninde de düşürürken de vitesi kaldırırken de. Hani ben bir problem yaşamadım daha şu anlık motor konusunda.
Benim duyduğum yorumda aşırı saçma yumuşak olduğu yönündeydi. Hani attık mı atmadık mı kestiremiyoruz abi, o kadar yumuşak falan.
Ama o da yüksek ihtimalle ilk aldığı zamandır. İlk aldığı zaman gerçekten çok yumuşak oluyor. Ama sonradan oturuyor ya, alışıyor bir rodaj bittikten sonra. Ortalama 1000 kilometreden sonra.
Yağ biraz eskince.
<laughs> Evet. Ama 250'den hani CF Moto kendini çok geliştirmiş. Ben bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Bir 250 ile 450'lik arasındaki geçiş dışında hem teknolojisi olsun, sana sunduğu imkanlar olsun. Mesela kadranında navigasyon var. Ha daha artı <laughs> tamam tamam.
Artılarına geleceğiz. Dur. Önce eksiler. Önce bir doya doya gömeceğiz, sonra doya doya öveceğiz.
Tamam, bir gömelim motoru biraz.
Var mı başka eksisi aklına gelen?
Arka fren diskleri çok ısınıyor. Ekstra bir ısınma var. Normal dışında. Daha dün arkadaşım eledi bir atıyorum en maksimum 10 kilometre yol yapmışımdır. Karşıyaka Çarşı ile Bostanlı arası. Biraz turladık. Yani iki parmağını koydu arkadaşım, parmağı su topladı. Şişti. Dün daha oldu bu.
Muhtemelen fren kitlemeden önce ufak ufak sıkmaya başlıyor diski.
Ondan söyleyeyim. Yüksek ihtimalle kendisi içeriden.
O da ısıtıyor. Ya bunun aslında birçok eksisi var.
Evet.
Bir motoru kasıyor, iki bloğu kasıyor, zinciri kasıyor. Yani komple fren tertibatını eskiyor. Zaten hep böyle orijinal sorunları çıkıyor. Bir önce de radyatör deliyordu mesela. O da çok saçma bir şekilde deliyordu.
Evet.
Önden lastik çamurlu kısa kaldığı için taş atıyordu, deldiriyordu.
Fix belli problemler oluyor ya.
Evet, hani çok böyle orijinal, gerçi bu nasıl olabilir diyeceğin şeyler çıkartıyordu. Gene orijinal bir problem çıkartmış sağ olsun CF Moto.
Evet. Ama <laughs> evet.
Ama kimse yanlış anlamasın.
Şaşırtmadı.
Yani evet gömüyoruz ama bunlar olmasını istiyoruz. Çünkü rekabet ve kalite istiyoruz. Başka neler var?
Başka onun dışında ben daha motorun bir problemini görmedim, sorunu görmedim.
İnternette, sosyal medyada ya da arkadaşlarının arasında senin yaşadığın sorunlar haricinde sorun yaşayan var mı duyduğun sorunlar, problemler?
Yani duyduğum sorun, en çok duyduğum problem arka freni kilitlemesiydi. Özellikle bu motor naked ve güçlü motor olduğu için çok fazla tek teker yapan var. Onu da işte kitleyip düşenler olsun. O tür problemler.
Tabii aniden kasınca.
Evet, tabii ki de.
Ben 650 NK sürmüştüm mesela. 650 NK komple kemik bir motordu bence. Hani kemikli de değil, kemik motordu. Debriyajından frenine, freninden gazına her şeyi böyle taş gibi motor yapmışlar. Gerçekten betona biniyormuş hissiyatı vardı. Bu öyle hissettirmiyor. Yani debriyajı, oturuş falan. Gerçi selesi normalde beklediğimden daha yumuşak çıktı Art serisi hariç. Daha tatlış, daha güzel olmuş bu.
Artçı serisi. Aa.
650 NK'nın 2024 modeline nazaran. Elektrikle ilgili sorun yaşayanlar duydum, gördüm ben. Sende öyle bir problem oldu mu?
Bir iki kere marş alma problemi yaşadım. En son dün yaşadım. O da bir kere yaşadım. Yani onun öncesinde belki ilk aldığımda yaşamışımdır. İlk başta çalıştırıyorum, marş vermiyor. Ondan sonra bir daha enjeksiyonu tekrar aktif edip vitese attığım zaman hani bir daha hafif ayağımla yürüttüğümde 3-5 kilometreye geldim, o zaman oluyor. Yürütme sistemi gibi düşünebiliriz.
Bir vurdurma yapıyorsun minik aslında çaktırmadan.
En küçük bir vurdurma, evet.
Bir de ABS ve TCS'nin kilitlediğiyle ilgili, işlevini tam yerine getirmediğiyle ilgili birkaç yorum gördüm ben. Sen de öyle bir şey duydun mu, gördün mü?
Yani ben de ABS kitleme problemi yaşamadı.
ABS kilitlemiyor gerçi, disk kilitliyormuş ama.
Söylediğim gibi. <laughs> <laughs> Ya söylediğim gibi frenleri tutuyor. Frenlerinden memnunum. Ön freninden özellikle. Arka freni de ama tuttuğu zaman sıkıyor. Kendini salmıyor.
Tam tutuyor.
Evet, tam tutuyor ama tutmadığı zaman da işte hiç tutmuyor. Hani çok %50-50 gibi düşünebiliriz o kısmı.
Ya tutar ya tutmaz. Ya tutar gibi.
Ya tutar ya tutmaz, aynen öyle.
Sen aynaları değiştirmişsin.
Onun
Memnun olmadığın için mi değiştirdin yoksa bunlar daha yakışıklı gözüktüğü için mi değiştirdin?
daha güzel göründüğü için değiştirdim. Bunun aynaları da arkandaki arabayı görüyorsun ama daha sonrasını çok fazla görmüyorsun. Yani öteki aynası daha güzeldi. Öteki aynasıyla arkayı görebiliyordum. Ama titreşim yapmıyor aynaları. İkisi de.
Peki motorda titreşim var mı genel olarak?
Motorda 250 NK'da çok titreşim vardı çünkü tek silindir. Ama bunda çift silindir olduğu için ben daha bir titremeden problem yaşamadım.
Yani peklerden
Yok peklerden, hatta tutacağım zaman telefonunda çok fazla titremiyor.
güzel. Zaten pekleri kauçukla desteklemişler.
Evet, kauçuk destekli.
Motorun kasasından da dizlerin kısmından da titreşim almıyorsan, gidondan da titreşim almıyorsan ne mutlu sana.
Evet. Evet, evet.
Teşekkürler CF.
Buradaki ön fren hidroliğine de bir kapak falan alsak ya da dışına bir şey. Hani böyle gözükeceğine bari üstünde bir şey dursun yani. Siyahla falan kaplasınlar. Hani direkt böyle apaçık ortada.
Burada Toprağın babası Mustafa abi kamera arkasında bir yorum yaptı. İdrar tahlili veriyormuşuz gibi kapo dedi.
<laughs> Kesinlikle tam öyle gözüküyor.
Bence de öyle duruyor.
Bir ara bir siyah yapsalarmış daha güzel olabilirmiş mesela.
Yağ soğutucu patlatma muhabbeti var. Bunlarda da var.
Evet.
Evet, onlarda yani bunda genel olarak NK'da o problem yok. SR o problemi yaşıyor. Yağ soğutucu, hatta şey diyor, kahve yapıyorlar diyorlar.
O da SR'ın 2023 modelin Ekim ve Kasım aylarında banttan çıkan modellerinde yağ soğutucu patlatma problemi varmış.
Markayı değiştirmişler, başka markalar çalışmışlar. 24'ten sonrası yok.
Bir tanesinde gördüm, 450 MT'nin bir parçası var oraya. Onu takıyorlar. O sorunu o şekilde hallediyorlar.
Ona gerek yok. Servise gidiyorlar, direkt birebir değiştiriyorlar.
Tabii garanti varsa servis değiştiriyor.
Ama yine o problemi yaşayan olmuş bildiğim kadarıyla. İnternette gördüm, sosyal medyada. Ama 2025'te SR'ı bilmiyorum da hani ben NK'da öyle problem sorun yaşamadım.
Bir de SR serisinde ön bir ara sakal granaj erime problemi vardı. Bunda mesela egzozun manifoldun geçtiği yerlerde gene bir granajım var. Orada böyle fazla bir sıcaklık, rahatsızlık veriyor mu sana?
Oturan kısmı değil de artçı kısmında biraz rahatsızlık veriyormuş. Egzozdan gelen sıcak dumanlar, hava diye.
Ya egzoz zaten aşağı yukarı oraya geliyor ama benim dediğim yer tam olarak şurası.
Evet.
Burayı tam kapatmamışlar gerçi. Bu plastiğin altı açık. Şuradan bahsediyorum.
Ha şey, ön sakal kısmı.
Evet, ön sakaldan bahsediyorum şuradan.
Ha, evet. Evet, ön sakal kısmından da yine bir sıcaklık geliyor.
Ya mesela oradaki granajın yumuşuyor mu? Ya 2025 ilk defa denk geldiği için sorular soruyorum.
Evet. Ya yok, bir yumuşama yaşamıyor ama tabii ister istemez sıcaklık yapıyor. Çünkü motor mesela şehir içinde kullandığınız zaman bir yarım saat falan motor ısınma yapıyor. Direkt 90'dan sonra falan açıyor. Ondan yani biraz biraz gaz açmak lazım diyeyim.
Tam. Tabii rüzgar istiyor motor. Soğumak istiyor.
Evet, istiyor.
Tam aslında şehir içinin sınırı 450. Bunun üstüne iyice CC büyüdüğü zaman hararete doğru gidiyor motor. Çabuk ısınıyor.
Biz İzmir'de yaşıyoruz. Atıyorum mesela Karşıyaka'dan Alsancak'a gittin mi ya da Bornova'ya gittin mi? Bir sorun yaşamıyorsun çünkü akan yol zaten. 10-15 kilometrelik yol. Ama atıyorum mesela Karşıyaka, Mavişehir, Çiğli içeriden biraz gezdim mi ya da mesela trafik saatlerinde evet motor falan açıyor direkt 90 dereceye geldiği gibi.
Ve o sıcaklıkta böğrüne böğrüne, göğsüne göğsüne
Isınıyor. Evet, bir de bu sıcakta hava, İzmir'in sıcağını bilen bilir. Kötü oluyor.
bana fenalık geldi. <laughs>
Başka CF'li arkadaşın var mı?
Evet var.
Anahtar denediniz mi hiç? Seninki 12.
Evet, anahtar olmuyor.
O bir efsane mi arkadaşlar acaba ya?
Efsane de olabilir ama benim de hem 250 SR, 450 SR, yine 250 NK, bütün aynı CF Moto kullanarak hepsine denedik. Hiçbir anahtar birbirine uymuyor.
Bu bayağı clickbait muhtemelen.
Yüksek olabilir, emin değilim. Motorun bir de bir titreşim problemi vardı. 70'ten 80'den sonra mesela atıyorum vitesim 3, hızım 70. Ortalama kaç bin devirdeyim? 4000, 5000 falan. Motoru iki elle tutunca titreşim olmuyor ama yine bir elle tutunca mesela sağ elle gaz verirken sol elim dışarıda diyelim titriyor motor. Küçük bir kafa sallama olayı var motorun.
Rahatsız edecek derecede artık titremeye başlıyor mu?
70-80'den sonra başlıyor titreşim problemi.
70-80-100 hızlarda lastikler nasıl? Fabrikasyon lastik var üstünde.
Yani lastikler üstünde fabrikasyon lastikler var. Lastiklerin modeli ceset, CST lastikler.
Sert hamurlu bir lastik galiba değil mi?
Hiç önermiyorum lastiklerini. Hani çok kayıyor. 250'lerdeki CST ile bu CST biraz daha farklı. Bu biraz ısındıktan sonra tutuyor yolu. Tam olarak da %100 tutuyor diyemem.
Bu yaz olmasıyla alakalı olabilir mi? Asfalt zaten sıcak, teker de çabuk ısınıyor.
Evet.
Acaba orada biraz daha böyle lastik sana iyi gibi geliyor olabilir mi?
Yüksek ihtimalle ben motor aldığımda zaten yaz girişiydi tam. 2-3 ay oldu motoru alalı. Ondandır galiba ya.
Tabii.
Kışın yüksek ihtimalle problemini çok çekeceğim. O yüzden ben de en kısa zamanda lastiklerini değiştirmeyi düşünüyorum. Michelin ya da Pirelli.
Evet, buradan babaya bir finansman desteğiyle seslenelim mi?
<laughs> Bir de bir destek gelirse lastikler.
Mustafa abi, <laughs> emniyet, safety first.
Lütfen, lütfen.
Toprağa lastik alalım Mustafa abi. Kışa girmeden alıyor muyuz Mustafa abi toprağa lastik?
Umarım değiştir.
Tamam, sözünü de aldık arkadaşlar.
Sözünü de aldık, tamamdır.
Güzel.
Daha güvenli bir yolculuk beni bekliyor o zaman.
Süspansiyon konforu nasıl peki?
Çok fazla çukura girmemeye çalıştım açıkçası motorla. Daha yeni olduğu için biraz daha fazla kıyamıyorum. Ama yine de girmek zorunda kaldığım zaman özellikle orta süspansiyon memnun etti. Hissettirmiyor. Ön biraz sert ama geldi.
Peki benim bildiğim kadarıyla bir ayarı yok. Sertlik ayarı süspansiyonların.
Evet, sertlik ayarları yok. Otomatik.
Normale göre de biraz yumuşak olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla viraj yaparken biraz mutsuz edebilir. Sence dolayısıyla viraj performansı nasıl?
Ben motorun viraj performansından gayet memnun kaldım. Bu stok lastikleriyle olmasına rağmen. Birkaç kere şehir dışına çıktım. Arkamda artçı olmasına rağmen.
Güzel. Tatmin ediyor. Ama lastik şart Mustafa abi.
Tatmin ediyor, evet. Tatmin edici.
Artçıyı nasıl sığdırdın oraya ya?
Lastik kesinlikle şart. Bir şekilde.
<laughs> Artçı sen mi vardın?
Ben kendim öne geldim, o benim önüme geldi.
Ne var piyasada 450'lik 500'lük civarında böyle segment olarak?
Yani 450'lik bildiğim kadarıyla Honda yeni modellerini çıkardı. CBR ve CB500 olarak. Hornet 500 pardon. Onun dışında Z400, Kawasaki Z500 gibi modeller. Ya da ya herkes söylüyor da MT25 ya da R25 diye. Ben bu motoru onlara rakip görmüyorum açıkçası.
Onlar 250 cc, bu 450 cc dolayısıyla
Evet, hani ikisi birbirinden farklı insanların karşılaştırması da bence uygun değil bu motorları.
ya orada şöyle bir karşılaştırma var.
Aynı fiyata birinden 250 cc alabiliyorsun, birinden 450. Bundan dolayı aslında karşılaştırma. O biraz itiyor karşılaştırmayı.
Evet. Ha, fiyat olarak
Fiyattan dolayı da işte bu sefer bunun performansını deniyor.
Doğru, doğru.
Onda da işte BMW
Ya bu paraya MT25 R25 mi alayım, işte SR450 NK450 mi alayım karşılaştırması oluyor. Mantıklı ama yani hacim olarak baktığınızda bambaşka dünyalar.
Tabii ki de evet.
Rakiplerine kıyasla bu daha ucuz ve daha ekonomik bir model.
Evet. Laf araya kaynadı.
Parasına göre grenaj kalitesi abi bu parada bu kadar mı dedirtiyor yoksa abi parasına göre grenaj kalitesi iyi ya falan dedirtiyor mu?
Eski modelden yola çıkmak gerekirse 250 NK'dan. 250 NK hani böyle yaptığın zaman sanki dağılacak dökülecek gibiydi. Burada 450'lik modellerinde CF Moto kendini iyice geliştirmiş. Yine tabii ki de tamamen bir fiyat performans motoru. Mesela hemen hemen MT25 ya da R25 modeliyle fiyatları aynı. Hatta şu son sıralar kurlar sayesinde biraz daha yüksekte.
Biraz daha. Evet.
İkisi arasında tercih yapmak isteyen birisi olursa ikisini de sürsün ama ben tercihimi 450 NK'dan kullandım.
Ya yoksa MT25 R25'te rahatlıkla alınabiliyor bu paraya.
Yani evet tabii ki de hemen hemen benzer fiyatlar zaten.
Biraz da zevkler ve renkler oluyor.
Ama tabii fiyat performansı biraz daha güzel yapabilirlerdi.
Bu arka tasarımı çok güzel yapmışlar. Zaten Çinliler bu tasarım işini çözdüler, çok güzel gidiyorlar.
Evet yapıyorlar.
Arka tasarımı da çok güzel ama buradaki hissiyat, çünkü ben şöyle yaptım, motoru geri iteceğim. Ha dedim buradan tutmayacağız abi.
Hı hı.
Geldik şuraya. Zaten dedin ki abi oradan tutma.
Evet o evet evet.
Mesela bu şurada bir tutamaç istiyor insan. Alışmışız çünkü.
Evet ya bir tutamaç olsa.
Ya biz alışmışız. Koymayabilir tasarımı der adamı. Ben böyle yaptım. Artçı ile ilgili ne geldi aklına?
Artçı selesi hakkında iki tane özellik geldi aklıma ya. İçeride çok küçük yani ben ruhsatı zor sığdırıyorum.
Evet, bir saklamanlı zaten naked bir arkadaş.
Hiçbir saklama alanı yok hani bir en azından bir cüzdan koymalık ya da ruhsat.
İyi yok. En azından ruhsatı buraya itelemek ister insan.
Çok küçük. Evet yani ben yaptığım zaman ruhsatı böyle biraz elastik bir şey kabın içine koydum.
Sen onu o kadar güzel sokuşturmuşsun ki ben onu avadanlık sandım.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şöyle birazcık maalesef katlıyoruz çünkü olmuyor arkadaşlar.
Dolayısıyla bir avadanlık da yok. Burada avadanlık yeri var ama yok.
Evet.
Yani şurada takılacak bir yer var ama yok. Süper Sport'ta ortak kullanılan bir şase yapısı olduğu için de böyle olmuş.
Evet. Bildiğim kadarıyla SR'la NK'nın zaten aynı.
Ama hani şasesi aynı diye arkadaşım burayı da aynı yapmanıza gerek yoktu. Hani bu kadar da kar edelim malzemeyi ortak kullanalım yapmasaydınız keşke.
Evet. Yani zaten böyle motoru gövdeden arkaya kestiğimiz zaman hani SR'la aynı.
Gerçekten taş gibi esnemiyordu.
Evet taş gibi.
Abi bir de kumandaların hissiyatı sence nasıl?
Kütüklerin hissi sanki joystick gibi.
Evet. Bu eski bizim Atari Amiga 2600 çakması Atari'lerimiz.
Ellediğiniz. <laughs> Aynıları gibi.
İçinde 1000 tane oyun olan hepsi aynı. Biraz onu andırıyor. Ama genel olarak fiyat performans olduğu için de hoş görülebilir, eyvallah denebilir.
Çok sert değil, çok da yumuşak da değil.
Evet.
Ortalama bir şey çıkarmış CF Moto.
Gece sürüşlerde, sinyallerinde, farlarında.
Sinyaller, farlar LED ama bir tık daha büyük olabilirdi ya. Özellikle ön tarafta, ön sinyaller sağa sol. Bir baktığınız zaman nispeten küçük oluyor, bir tık daha yandan uzatırız.
Bu çok dünya standartlarına gelmiş bir sinyal artık abi.
Evet, tam standart yani hani düz Çinlilerin 15-20 liraya mal ettikleri sinyalleri koyuyorlar hala.
Honda Yamaha'nın da sinyalleri buna benziyor artık.
450'lik motora.
O yüzden bir şey diyemiyorum.
Evet.
LED olması artı.
Bir düşüneyim.
Aydınlatmalar yeterli mi sence? Kısa, uzun.
Evet, bence aydınlatmaları ben gayet yeterli buluyorum. Kısası da güzel, uzunu da zaten bayağı bir gece sürüşlerinde aydınlatıyor.
Ya LED teknolojisine geçildiği zaman gerçekten gayet mutlu ediyor.
Evet.
Gömecek bir şey de bulamıyoruz. Kaç bin kilometre oldu bu yakışıklıyla?
Kaç bin? Bu yakışıklı 1940. Düz hesap 2000 diyebiliriz.
2000 diyebiliriz. Dolayısıyla bir kronik çıkması için de çok erken, zaten çıkmasında kimse beni yanlış anlamasın.
Evet.
Umarım sorunsuz ve keyifle uzun süre binersin.
İnşallah çıkmaz. Evet.
Bakım aralıkları.
İlk rodaj 1000. Ondan sonra 5000 olarak gidiyor. Her 5000'de bir bakım yaparsın diye.
Bakımdan hemen şuraya geleceğim.
Servis ağlarım.
Servis kalitesi, servis ağları, serviste kimse yanlış anlamasın, işini bilebilen usta sayısı.
Arkadaşlar kesinlikle hani güvendiğiniz, bildiğiniz, tanıdığınız bir servise gidin. Hem siz beklemeyin hem de cebiniz çok fazla maliyete girmesin.
Biraz düzgün servis bulmak problem oluyor diyorsun.
Servis ağları biraz zor. Ya aslında servisler çok var. O konuda problem yok ama işte düzgün güvenilir servis.
Servis, yani nitelik mi nicelik mi önemli burada? Yani servisin çok olması değil, iyi olması önemli.
Evet. Evet.
Hem 450'de hem 250 NK'da yedek parçayla ilgili bir sıkıntı yaşadın mı? Şusu yok, busu yok ya da ne kadar sürede temin ettiler?
Servisime güvendiğim için bildiğim servise gittim. Maalesef iki kere bir kaza durumu oldu. Arka sele, arka stopları değiştirdim.
Geçmiş olsun.
Motoru cumartesi günü götürmüştüm. Servise dedim abi bunları bunları almamız lazım, yapmamız lazım. Bir sonraki hafta cumartesi tam bir haftada hem söylediklerim gelmişti, yapılmıştı motorum.
Sağ salim teslim aldın geri motoru.
Hani sağ salim bir haftada teslim aldım motorumu.
Çok güzel.
Bir problem sorun yaşamamıştım.
Güzel. Servis çok önemli arkadaşlar. Güzel ve düzgün servis bulmak.
Evet.
Bir de sınıfın en alçak selesi bu motorda var galiba. O yüzden kullanıcılar arasında da geniş bir kitleye hitap etmesi artı olmuş.
Evet, en az.
Eksisi nerede oluyor? Kaç boyundasın?
Şu anda benim boyum 1.95. Hani ben motora istiyorsa bineyim.
Sen dur bakalım. Nasıl duruyor?
Yani motora bindiğim zaman tam 250'de de yaşıyordum. Altında biraz oyuncak gibi dizlerde böyle bir kırılma oluyor. PG'de koyduğum zaman.
Koy bakalım. Ya 250 biraz daha ufak kalıyor ama bu motor herhalde
Evet. Ama 250'dense daha hani gövdesi geniş olduğu için deposu.
evet daha kalıplı ve daha yakışıyor.
Evet. Daha yakışıklı duruyor, güzel duruyor arkadaşlar.
Biraz daha bacak boyun uzun olsa dizlerin daha fazla kırılacağı için belki bir tık sürüş konforsuzluğu yaratabilir.
Evet. Belki olabilir. Ama şey konusunda tutunma ya da sarılma konusunda mesela atıyorum yatacağım zaman böyle eğildiğimde bir problem çok yaşatmıyorum.
Güzel.
Ayağı biraz arkaya aldım mı parmak ucuyla bastım mı bir racing edasıyla <laughs> daha güzel oluyor.
Evet. Senin kalıbının motoru olmuş bu sana.
Ama yine de bir tık daha sele yüksek olsaydı daha iyi olurdu benim için. Ama işte motor <laughs>
O da senin 1.95 maşallah boyun dezavantajı. Evet, ekstreni bitirdiysek
artılarına geçebiliriz artık.
ne var seni mutlu eden NK450'de Toprak?
Beni mutlu eden 250'den 450'ye geçişte ben bu kadar bir tork artışı beklemiyordum. Açıkça hani 1'de 2'de TCS kapalıyken hani bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum ama gazı açtığında yani kafasını kaldırıyor motor. Sonrasında onun dışında şehir içinde çok atik, kıvrak bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Çünkü tam hani naked motor ismi gibi. Evet, rüzgarı benim gibi sevenler naked'çılara çok memnun kalır.
Yani
Rüzgar yemek insanı açıyor ya, bana bir iyi geliyor motorda.
eksi de diyebiliriz, artı diyebiliriz. Bir yerden sonra rüzgarın tokatlaması gerçekten çok yoruyor. Ama bir yerde de seviyorsanız, çok hızlı gitmiyorsanız belli bir zarara gerçekten çok keyifli oluyor.
Evet, bana artı gibi geliyor.
Ekranı nasıl? Ben bu ekranlara hastayım. Çok güzel yapıyorlar artık.
Evet.
Bir ben yokum üstünde.
Evet, ben ekran açısından da çok memnunum. Ekranda müzik değiştirme, yanında navigasyon. İki tane farklı modumuz var ekranda.
Çok güzel.
Yani benim en sevdiğim mod bu, zaten klasik bu geliyor.
Şekilli şekilli.
Burada hararet göstergesi, benzin, devir.
Çok önemli bir şey bence. Hararet göstergesi var üstünde.
Kesinlikle.
Gerçekten çok kaliteli voltaj gözüküyor. Akü voltajı gözüküyor.
Evet.
Müziğimiz var, hararetimiz var, ortalama yakıtı var.
Direkt en solda da işte trip 1, trip 2. Ön far detayı yani. Bu motoru yakışıklı yapmış CF Moto. Beğenenin de çok, beğenmeyenin de çok. Ben beğenen taraftayım.
Ben de beğendim. Beğeni göreceli bir kavramdır ama bence de başarılı olmuş.
Motoru, evet. Bir de motoru açıp kapadığımız zaman ledler direkt yanmıyor. İlk bir aşağıdan geliyor çıkıyor. Böyle bir gelişimi.
Evet, bayağı
Özellikle bu beni çok mutlu ediyor, memnun ediyor.
bayağı albenini yapmışlar. Aydınlatmasından memnunsun. Bütün aydınlatma unsurlarımız LED. Stopu zaten görünce hemen 40 kilometreden bir tane SR geçiyor diyorum.
Aynısı gövdeden kestik mi aşağı aynısı.
NK 450'mizde de aynı stop var. Zaten çok belli ediyor kendini.
Evet.
Sinyaller, stoplar, farlar hepsi LED. Hepsi yeteri kadar muhtemelen de zaten aydınlatıyor ve fark ediliyor.
Gayet güzel. Ama en çok memnun olduğum konusu motorun egzoz. Hani <laughs> egzoza değinmeden yani bu motoru geçilmez.
Egzoza değinmeden geçmeyelim, evet. Genç arkadaşlar için çok önemli bir konu çünkü.
Evet, egzoz çift çıkışlı. Genç arkadaşlar alıyor zaten genelde motoru. Egzoz güzelce patlatıyor.
Polis abilerle de papaz olmuyorsan ne mutlu sana abi.
Bu motoru aldığımdan beri niyeyse biraz fazla çevirdim.
Detay.
Ekstra bir artısı da motorun yüksek olması. Hani
Özellikle İzmir gibi bolca çukurlu bir yerde yaşıyorsanız motorunuzun yerden yüksek olması sizi mutlu eder.
evet, çukurlu. Süspansiyonlarından da, motorun amortisöründen de memnunum.
Güzel.
Özellikle ilk başta değindiğim gibi orta süspansiyondan. İş görüyor ya, beni memnun ediyor, tatmin ediyor.
Seni mutlu ediyorsa ne mutlu.
Boydan, kilodan da söyleyeyim.
Oturuş pozisyonu gerçekten çok genç kitleye hitap eden, ister naked gibi oturabildiğin, ister süper sport gibi öne yatabildiğin güzel de bir hissiyatı var.
Evet.
Sen bu konuda ne dersin bize?
İkisi açısından da olanak sağlıyor. Tabii ki de bir üst düzey süper sport gibi değil ama düz normal naked şeklinde de durabiliyorsunuz. Gayet ayakta, oturup pozisyonda. Ama istediğin zaman arkada biraz boşluk kalıyor yani. Böyle olup da öne yattığınız zaman mesela daha kısa bir insan daha rahat eder diye düşünüyorum. Ekstradan da gövdesi bir tık daha büyük olduğu için bacaklarımla yanları kavrarken daha güzel hissettiriyor. Kendimi motorla tam bir bütünmüş gibi hissedebiliyorum.
Çünkü
250'ye göre 450 bu konuda hani güzel iş başarmış.
selesi her ne kadar etli olsa da şurada bir sertlik hissettiriyor. O da işte süper sport hissiyatını vermek için çok yumuşak yapmamışlar diye düşünüyorum.
Evet, hissiyat açısından kesinlikle. Ya üstüne binen zaten anlıyor nasıl hissiyat olduğunu. İnsanın içine bir adrenalin getiriyor.
Yine CF Moto'nun burada Mustafa abi oradan hatırlattı. Bir Ram Air girişi var.
Evet, yakınlaştığım zaman da görebilirsiniz zaten içeriden delikler.
Burada Ram Air'dan içeride güzel hava alıyor motor.
Evet.
Hava filtresinden temiz taze havayla performanstan evet, bir kayıp yaşamıyoruz.
Evet, havasız kalmıyor motorumuz.
O da güzel düşünülmüş. Tuş takımı da görece hoş, güzel bir tuş takımı var. Ekran zaten cafcaflı dedik.
Evet, ekranımız açılıp kal.
Ben beğeniyorum. Ekran işini çözdü Çinliler. Ve anahtarı gidip yan komşunun motoruna koymamışlar.
Evet.
Anahtarın yeri de güzel.
İşçiliği de güzel olmuş bence bu sefer. Yeri güzel, duruşu güzel.
İşçilik olarak 250'lerle aynı anahtara sahip.
Ama olmuyor birbirlerine, denediniz.
Evet, birbirlerine olmuyor. Birkaç motor hem 250 olsun hem 450 olsun denedik. Olmuyor. Olan varsa yorumlara yazsın. Kesinlikle motorumuzun gidon genişliği de çok güzel. Hani insanı o hava sokuyor yani bir motora bindiğini hissettiriyor. Tam ara motor olduğu için. Mesela 250, 450. Bundan sonrası artık A ehliyetini alınca 600, 700, 800. Tam ara geçiş motoru sizi çok tatmin edecek gücü. Çok aşağıda kalmıyor.
Yüksek bir sis yok. A2 sınırında A2 ehliyetiyle gayet rahat kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Şehir içinde de çok yüksek hacmi olmadığı için zırt pırt bir binlik motor kadar fan açmıyor. Ama gene açıyor. Onu.
Evet, bir minik motor kadar tabii ki de fan açmıyor ama yine de açıyor.
Ön frenden memnun musun?
Ön frenden memnunum, ön freni tutuyor. Ama arka frenden memnun değilim.
Arka fren değişik şeyler yapıyormuş zaten.
Arka fren çok değişik ya.
O başka bir dünyada yaşıyor. Bizle beraber değil yani.
<laughs> Hani herkese ben o problemi gördüm bugüne kadar.
Gruptan ayrılıyor.
Fren kaliperlerimiz Jean Juan. Mesela 450 SR'da fren kaliperleri Brembo. Bir Brembo olmasa da yine de frenler tutuyor yani. Hissediyorsunuz. Evet.
Şimdi Mustafa abi orada kamera arkasından güzel detaylar fark ediyor. Bir tanesi buradaki bloktaki deliğin neden boş olduğu.
Güzel detaylar geliyor.
Muhtemelen vardır orada onun bir zıbıdığı ama neden boş bıraktınız burayı? Evet, güzel soru. Artısı da diğer tarafa baktığında burada yani boş olabilecek yerleri aslında kauçuklarla kapatmışlar.
Hemen hemen her yeri doldurmuşlar. Motor boş gözükmüyor.
Evet.
İçi yani dolu gözüküyor.
Burası 250, NK 250 mat mıydı?
Evet, mattı. 250'de mattı ama artık değil. Keşke mat yapsalarmış. Orası da daha güzel olurmuş.
Ya burası mat, burası parlak, burası mat seni mutlu etmedi.
Çok geçiş var. Ben genelde tek soft renkleri daha çok seviyorum.
Sade, yakışıklı.
Tam olsun. Aynen sade olsun. Ki zaten ekstra içinden stickerları da çıktı. Ben hiçbirini takmadım.
Böyle sade daha güzel bence de.
Evet, bence de sade olması motorun daha güzel gösteriyor. Daha canlı. Üstünde motorun hem ön freni hem de debriyajı ayarlamanız için ayarlanabiliyor.
Ya bu fiyat bandında bu kalitedeki motora bunu koymaları gerçekten büyük artı. Kaç para veriyorsunuz, motor alıyorsunuz Honda Yamaha'da. Böyle ıbıdık zıbıdık şeyleri koymuyorlar abi, çok pahalıymış.
Kesinlikle.
Şimdi o zaman bir de teknoloji kısmına gelelim.
Teknoloji kısma geçelim.
T-Box var, navigasyon var, bir de Bluetooth bağlantısı var.
Evet, T-Box var.
Bunlarla ilgili sen bağlamadın ama bildiklerini aktarır mısın izleyenlere?
Evet. Evet, ben bağlamadım ama bildiğim ve gördüğüm kadarıyla direkt haritaya yansıtıyordu. CF Moto'nun kendi uygulaması zaten güzel geliştirmişler, yapmışlar teknolojik olarak. Mesela hızınızı gösteriyor, şu kadar derece yattın gibisinden gösteriyor.
Çok güzel.
Hız yaptınız mı hızı uyarıyor mesela. 170-180 üstüne çıktın, birkaç dakika gittin, hızını azalt gibisinden uyarılar.
Dur artık.
Evet, <laughs> dur artık gibisinden de uyarılar yapıyorlar.
Ya Bluetooth bağlantısıyla kaydettiği verileri, ne kadar viraj yaptın, kaç kilometre gittin, bunları daha sonra bakmaya yarıyor.
Evet.
Muhtemelen zaten oradan ortalama yakıt yaptığın menzil gibi özellikleri de görebiliyorsun diye tahmin ediyorum.
Evet, güzel özellikleri koymuş CF Moto. Bu 450 serilerinde ama 250'lerde geçerli değil.
Buraya harcamışlar eldeki teknolojiyi, güzel olmuş.
Evet. Hem özellikle bu sene zaten geldi 450 NK'nın üstüne. Önceden 24-23 model SR'larda da yoktu.
Yani bence parasının karşılığı ne çok iyi ne çok kötü diyebiliriz bir için.
Evet.
Ortalama bir granaj. Tamamen fiyat performans motoru zaten.
Evet. Bir tek şunun kalitesi bana şey hissettirdi. Onun dışındaki bütün granajlar okey yani. Boyası, rengi falan itibariyle de olabilir o bana verdiği hissiyat. Geri kalan her şeyden çok okeyim. Bu çok fabrikadan çıkmış ABS plastik astarsız aslanıp boyanacak gibi duruyor bence. Yani alttaki mat mesela yüzey daha güzel.
Hı hı.
Orayı da mat yapsalarmış daha yakışıklı olabilirmiş. Kendi kişisel görüşüm bu.
Evet, mat yapsın.
Çok güzel, tank ped yapıştırmanıza gerek yok. Çünkü burası çok çiziliyor gerçekten. PPF ile tank ped uğraşmıyorsunuz.
Evet, çizmemesi için CF Moto güzel bir detay eklemiş.
Aksesuar var mı?
Bu modelde bir tek tank mat gördüm. Onun dışında daha bir aksesuar göremedim. GP Kompozit'e girdim bak. İnternetten belki ya da kendiniz yaptırırsanız. Ama özellikle konfor sele yaptırmanızı öneririm. En azından artçıya. Çok önemli bir detay.
Konfor sayı takarsan bunu yerine geri takamazsın. <laughs> Net söylüyorum, takamazsın. Bu da etli gibi gözükmesine rağmen bir yerde et kalınlığı ince olduğu için bir sertlik hissettiriyor. Yani belki konfor sayı olabilir. Belki de jel sele yapan özel arkadaşlar var. Onlara bir uğranabilir.
Evet. İyisiyle kötüsüyle 450 NK.
Çok güzel. Güzel günlerde kazasız belasız ekipmanınla kullan lütfen.
Böyleydi. Evet, çok teşekkür ederim.
Ekipmansız motora binmiyoruz arkadaşlar. Genç arkadaşlarımız istiyoruz ki çok uzun yıllar boyunca motora binsinler.
Evet.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bugün BlackSheep Motogarage'da Toprak ve NK450 ile beraberdik. Bize son olarak
Yani sizin bir artı ya da eksi gördüğünüz yönleri varsa yorumlara yazarsanız seviniriz.
seviniriz. Orada konuşur tartışırız. Umarım sizler için bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
See you'lar. Sen oradan, ben buradan. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs> Bol bol bloopers çıktı. Çok eğleneceğiz. İyi yaşa. Bir daha.
Çok yaşa abi. Çok yaşa abi.
<laughs> CP2.
Ekstradan artı detay, burada kelepçe beyaz değil de siyah olsaydı daha bir güzel dururdu, hoş dururdu.
Yani ben fabrika olsam utanırım bunu böyle vermeye.
Evet.
Dandik bir kelepçe arkadaşım, kaç paralık şey.
<laughs> Hiç mi anlamadım açıkça söylemek gerekirse.
Elektrikten bahsettik.
Rakibi var mı?
Ben o kadar fazla yarıştır ya da aksiyondur çok fazla sevmem ama hani ışıklarda mesela kalktığım zaman bir Duke 390 beni hani geçiyordu. O da zaten tek silindir olmasından dolayı. O
Rakibi Berken var mı derken Berkay bunu kastetmedi.
nasıl yani?
450'de naked olarak ne var piyasada alabileceğimiz başka, onu kastetti.
Ha, 450 o anlamda.
<laughs>
<laughs> Ben direkt aklım oraya gitti benim.
Direkt tokatlamaya gidiyor.
Delikanlı abi işte, kanı kaynıyor adam ya. <laughs>
<laughs> Yanlış. Üstünde motorun hem ön freni hem de debriyajı ayarlamanız için otomatikmen burada böyle yuvarlak bir şey koymuşlar. O yuvarlak şeyin adı ne? Baştan alayım.
Ayarlı manetlerimiz ayarlı. De ki debriyaj ve fren manetlerimiz ayarlanabilir. Bu kadar basit. <laughs> Kardeşim benim.
Çıkmadı adı, çıkmadı.
Sıkıntı yok. Bir daha kurguda attım ben orayı, boş ver. Yaşamadım.
Arkadaşlar, ön fren ve debriyaj manetlerimiz otomatik ayarlanabiliyor.
Otomatik değil, ayarlanabiliyor.
Kendiliğinden. <laughs>
Debriyaj ve fren manetleri ayarlı.
Bitti.
Arkadaşlar debriyaj ve manet frenlerimiz ayarlı.
Bir daha kur.
Arkadaşlar debriyaj ve manetlerimiz ayarlanabiliyor.
Çok iyi be.
Ah tamam.
<laughs>
Koca bir alkış.
Başka bir şey gelmiyor benim aklıma. Sizin aklınıza gelen artı var mı?
Böyle motor bu kadar ya. Yani.
Motor bu kadar bitti ya.